Merhabalar arkadaşlar, ben Bilal. Bugün sizlerle beraber bir rehberlik videosu diyelim. Alım satım bilmiyorum artık. Bu oyun Call of Duty Modern Warfare çok dedim. Kusura kalmayın. Bu Call of Duty Modern Warfare, Modern Warfare, Warface nereden çıktı? İşte, Modern Warfare bildiğiniz üzere tüm oyunlarda şu anda mağaza öne çıkanlar diyelim. Bir dakika gelsin. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Call of Duty'de ve Star Wars oyunlarında yüzde Star Wars'ta %77 olarak aktivasyon, yani Call of Duty oyunlarında ise %75 olarak indirimler söz, yani bayağı bir indirim, güzel indirimler var. Almak istediğiniz şeyler varsa buradan isterseniz. Benim en sevdiğim şey Call of Duty Modern Warfare 2 ve World War. Bunu oynadım. Hatta kanalımda bitirdim. Allah izin verirse bunu oynayacağım arkadaşlar. Bunu bitirmeye çalışacağım bilgisayarımda. Videosunu çekerek. Şunu kapatalım videosunu. Bunu PaySafe Card yapacağız arkadaşlar. Bu bize çok sıkıntı olabilir sizin için. Hatta çok büyük bir sıkıntılar yapabilir bizim için, sizin için. Çünkü beşer beşer atmıyor arkadaşlar yani. Onar onar artıyor yani. 10, 20, 30, 40, 10, 20, 30, 50, 100 diye artıyor bak. 40, 50, 60, 70 de değil. Hani böyle arkadaşlar. Ve yapalım. PaySafe Card'ın sağda ya da solda nereden alındığını falan söylerim. Faturamatiklerden alınıyor arkadaşlar. Call of Duty değil mi? Ben de bunu alıyorum sandım be. Korktum vallahi bir an. Dur. PaySafe kartla alacağım. Evet. Böyle bir kart resmi var ama normal böyle fiş gibi. BİM'den aldığınız BİM fişleri gibi falan. 15 TL. Aynen aynen. Bir dakika pardon, özür dilerim. Kusura kalmayın. Kusura kalmayın. Aynen devam edelim. Bekleyeceğiz biraz burada. Dediğim gibi arkadaşlar bu çok güzel bir olasılık yani. İninal kart her zaman PTT'lerde bulunmuyor ve PTT'ler benim bulunduğum bölgede uzakta, biraz uzakta yani. Bu videoyu bu arada <laughs> bu video çektikten sonra direkt babamla iş yerine gideceğim. 11 tane zayıflan artık ne yapacaksak. Şimdi pin nosunu girelim arkadaşlar. Puklaştırabilirim orayı. Kusura kalmayın. 11 40. Tamamdır sanırsam aynen. Evet, kabul ediyorum diyeceğiz. Ödeme diyelim arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar, başarıyla gerçekleştirildi ve bu artık kütüphanemizde şu an. Biraz beklememiz lazım burada. Beklemeyelim mi? Bir dakika bakalım. Pardon, özür dilerim. Call of Duty Modern Warfare. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, Call of Duty Modern Warfare artık bizim şu anda kütüphanemizde ve dondu. <laughs> Çok güzel <laughs> geldi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, Modern Warfare şu anda bizimle beraber. Yeah. Oh yeah. Allah izin verirse 3. bölümü yani Modern Warfare 3'ü indiririm. Bu arada oyunu yükleyelim arkadaşlar. 3 saat 13 dakikada. Eğer bu kadar internet hızımız varsa. Kaç GB lan bu? 11 GB. Yapma bunu bana lütfen. Gördüğünüz gibi de internet kotamın anasının dedesinin amcasına ulaşacak yani internet kotamız. Keşke Skyrim'i arkadaşlar salak gibi yükledim sildim, yükledim sildim, yükledim sildim. Oğlum kafam buluyorsun lan. Ha, tamam. Yükleniyor. Bunun bir ara var ya arkadaşlar 2 MB olduğunu gördüm lan. Ama kafayı yedi bir ara. Geri hemen 1 MB falan düştü. Böyle devam ederse 4 saat inermiş. Benim için şu anda sıkıntı ne? <laughs> Şu anda ben bunu bırakacağım, gideceğim iş yerine zaten. Bu kendi kendine yüklensin. Görüşmek üzere. Bay bay. Bay bay. Görüşmek üzere.